Tüm burası çok önemli.
Beni anlamadın. Tam olarak açım. Ne para ne ekmeğe ne torpile ne acı. Rolü yirmi senedir iyi niyetli hacı çocuğuna tecavüz edene kadar anlamadın. Bunu anlattım senelerce ama sen anlamadın. Emekle ödün arasındaki farkı kavramadın. Bir şaklaban nedir, bir şarlatan nedir, ne içindir? Sen Kerimcan'ı anladın ama beni anlamadın. Reddet bekle, evde elbet değişir de. Erken seçimle sanki bir bok değişir de. Bir köle bir paçavrasın bu çözülmez eğitimle. Sen A K P'yi anladın, bu dümeni anlamadın. Tüm dilsiz şeytanlar orta parmaklarımla varım. Bu çukur yerim değil, sizler içinde yatın kalın. Ben aydınlık tarafta karanlıklarla baş başayım. Sen Cumhurbaşkanına taptın, beni anlamadın. Başkalarından en az on kat fakir. Bunu onların gözlerinden etmelisin şükür. Adalet istemem bir lüks, o yüzden sürekli tükür derim. Nelerimi riske attığımı hiç anlamadım. Belki ırkım, belki dinim ya da dilimden. Belki fikrim ya da seninkininden. Bir gün bile anlamadım seni ben. Beni neden ve nasıl anlamadın? Etmelisin beni yerimden. Gönderebilirsin evimden. Anca ölü bedenimle. Çünkü beni anlamadın. Tevrat, Zebur, İncil, Kur'an. O bile anlatamadı sana bir tutam. Diyanet işleri açıklar çünkü var bir yutan. Tanrı'yı anladın ama mesajı anlamadın. Uyandırmazlar uykudan, görürler olmaz duyan. Ay beni anla çabuk, atılmadan suratına çay. Yarı yüzyıl uyuttular deyip Dudu Şinanay Sezeni Tarkan'ı anladın, Nazım'ı anlamadın. O nedenle yozlaşmış embesillerin büyük fanısın. Beyinsiz en az yarısı, tek derdi takip sayısı. Umurumda değil ne makyajı, kıçı ve arabası. Sen saltanata aldanıp devrimi anlamadın. İstemezken izler tüm gözler dikizler. Kabullendim senin mümkün değil hiç işitmem. Sana peki bunu neden anlattırmadım? Rota, adım anlam, bunu anlamadım. Başkalarından en az yüz kat sefil. Hayat soğuttu insandan, insan hayattan. Beni boş bulutlar bile bu coğrafyadakilerden zeki. Beni bulut bile anladı ama sen anlamadın. Belki ırkım, belki dinim ya da dilimden. Belki fikrim ya da seninkininden. Bir gün bile anlamadım seni ben. Beni neden ve nasıl anlamadın? Etmelisin beni yerimden. Gönderebilirsin evimden. Anca ölü bedenimle. Çünkü beni anlamadın.
Yorulmadık değil mi dinlerken? Çok önemli bir şey dedi.